Bakalım.
El salla.
Oğlum hadi lan, sen bize mi iş koyuyorsun lan? Amına koydum. Gasp ettim lan motorunu. Onu çıkart lan. Onu çıkart lan.
Ben gerçek sevindim.
<laughs>
İndik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Ara...
Ben bir şey demiyorum. Senin Allah belanı versin çocuk. Vallahi sen nasıl hayırsız bir çocuksun ya.
Gidiyoruz kıyamete, amanin. Yol dediğin yol gibi ulaşmalı bir yere. Biz dön baba dönelim, geliyoruz aynı yere. Bir döngü başı var da sonu yok. Dönüyorum dönemiyorum, sonunda bir çıkış yok amanin.
Ya sen de aç, sen de aç. Furkan'a yap.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
<laughs>
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete, amanin. Yerelle genel seçim, seçim bakalım seçim ki dön baba dönelim, aynı yere gelelim.
Five minutes later.
Çete çeteye çatmış, çete çete içinde, battık buruna kadar, çadır getir çete.
Kafana vuracağım, gel.
Amanin. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Muhsin'e uslanmam ben, etmeli beni tektir. Tektirden anlamazsam artık hakkın kötektir. Eskiden adam gibi oturur meze yerdik.
Kör ediyorum bunları, kör.
Şimdi meze yer gibi oturup adam yiyoruz gari. E o zaman siz buna müstahaksınız lan. Gari köşesinde üç beş tane başbakan otur vermişler.
Selamünaleyküm.
Amanın vallahi lazım biz cihana bedeliz. Var mı bize yan bakan he?
Abi, abi bir lira ver abi.
Eee esnaf peygamber ha.
Abi.
Hakikaten sence ne oluverecek bu işler? Vallahi ne olacak? Olacağı bir şey yok. Döneceğiz, döneceğiz, aynı yere geleceğiz. Yanlış gelen yok ki yani. Mesela tütün, tütün meselesi.
Abi bir lira ver.
Tütün, tütün başladı ne olacak?
Abi.
Bu yeni gelen hükümet acaba tütün başlayacaklarını yüksek mi tutar, alçak mı?
Abi bir lira ver. Abi.
Ben diyorum sana ben Hüseyin Çavuş'um.
Abi bir lira vermeyeceğim abi.
Vallahi lazım ben ne derim şimdi?
Abi.
Ne bileyim, bilirim, onu söylerim.
Evet. Evet bebeğim.
Kulak verin sözüme, Osmanlı'nın ipini inme sakın ha kuyuya.
<laughs> Abi bir lira ver.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Hem de oynayıverekten. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Dur böyle olmadı. Hadi görüşürüz.